Türk Halk Müziği'nin usta yorumcusu hemşehrimiz Mustafa Keser, muhteşem sesi ve sahne performansıyla Elazığlıları coşturdu.
Usta yorumcu, sevilen türkücü hemşehrimiz Mustafa Keser, Sezgi Organizasyon'un ev sahipliğinde memleketi Elazığ'da hemşehrilerine unutulmaz bir gece yaşattı. Elazığ'da hemşehrileriyle bir araya gelen sanatçı Keser, muhteşem sesi ve sahne performansıyla Elazığlıları coşturdu. Elazığlılar, sanatçı Mustafa Keser'in seslendirdiği eserlere eşlik etmeyi de ihmal etmedi.